Oh my shit. Tamam mıyız? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle beraber Maid of Sker'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. Buradan çıkmıştık. Hayvan gibi abiler var. Ben rastgele bir yerlere gidiyorum ama inşallah bir yerlere... Orada biri var. Rüzgar. Orada bir abimiz var. Abi. Nereye geliyorsun abi? Lan nereye gidiyorum ben? Nerede o? Hii. Havlama lan. Geliyorlar oğlum. Tamam, bu şimdi buradan gittiyse ben buradan ikiliye ikiliye şöyle. Tamam, şunu bir alabilir misin? Sessiz olmamız lazım. Burada başka bir şeyimiz yok sanırım. Paşam lütfen bana doğru gelme. Lan havlama lan. Ne kadar dayanabildiğimiz kadar dayanalım. Lan git lan. Aha. Allah belanı vermesin senin be. Koş lan ulan, koş lan lan, koş lan. Geliyor mu? He, oyun sesi kısıkmış. Ondan korkmadım. Oh. Oyuna o kadar daldım ki.
Öksürme. Salak olma, salak olma. Neye öksürüyorsun ya? Havlama aslanım. Havlama, sen benim şu an son derdimsin yani. Oo abi. Şurada bir nefeslen, nefeslen. Öksürme. Lan nereden geçiyoruz abi biz? Ne yazıyor? Kimse yok zaten ya, saldırmazlar, dur. Abi nefesini kapat, nefesini tut. Yokum, yokum. Git buradan. Hayvan, hayvan. Hadi canım, kolumuza ne gelmiş bak. Çok stresli ya. O kadar da korkunç değil ama çok stresli yani. Sen onu çıkar, ben kendimin nasıl göründüğüne bir bakayım. Hemen öyle gidemem. Bir dakika beklemen lazım. Hayvan, hayvan. Ne ara fark ettin, ne ara şey yaptın. Tamam bırak onu ya. Hayvan gibi düştük.
Ne yapıyor? Hadi canım. Uzun mu? Vah. Ben bakayım. Bir dakika. Arkadaşlar. Bu bir ayin mektubuydu. Ayin için toplanalım kardeşlerim demiş. Sessizce size not bırakıyorum demiş. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Ben tabuta girdim. Hadi Allah'a emanet. Aa, çıkabiliriz lan buradan. Neyse. Lan nereye gidiyoruz? Daha derine gidiyoruz. Buradan yol var. Bizim kızın sesi ha bu. Abi çok tırstım ya. Biraz da. Hadi buyur. Ayin yaptıkları yere geldik. Oku bakalım. Okuyorum, tekrar size dönüyorum. Arkadaşlar. O karaya vuran gemiyle birlikte bir şey keşfetmişler. Geminin yüklerini indirirlerken. Bir dakika beni bekle, bir şey yapma bana, tamam mı? Bir şey anlatıyoruz şurada. Ayrıyeten bu ne? Bu nedir? Bir dakika basmayacağım. Hemen geri geliyorum. Babası bir şey keşfetmiş. Bir dakika. Babası bir şey keşfetmiş. Demiş ki bir tane yaratık şarkı söylüyormuş. Söylediği şarkılarla gemileri kendine doğru çekiyormuş. Ondan sonra bunu bir ticaret haline getirmiş. Adamı şarkı söyletip gemileri kaza yaptırıp enkazdan büyük paralar kazanıyormuş. Olayın özeti bu. Çevir hacı. Yavaş ol ya biraz. Bunlar neler? Oo! Enkazdan çıkanlara bak. O ne oğlum? Hacı adam iyi yere iş kurmuş ha. Ya sen ne geziyorsun ya? Nereye koşacağımı da bilmiyorum ki. Şuradan inelim. Biz şuradan şuradan götüm götüm gidelim.
Hadi canım. Fark etmiş olamazsınız. Hacı ben nereden gideceğim? Baş. Bir dakika, şu arkadaş bir gitsin gelsin. Tamam, zaten görmüyorlar. Merhaba, merhaba. Ay. Çok stresli. Ben oradan gitsem orada kapalıdır. O yüzden düz gideceğim. Gider misin? Beni fark etmediler. Fark ettin mi? Aa, çok iyi olmadı mı? E hacı her şeyi kaldırdık biz. Ora mı açıldı? Şuradan mı gideceğiz? Ne yapacağız baba? Sen müziği yükseltme ya. Abi daha ne yapabilirim? Bura zaten kapalı. Orada da mı bir şey var? Sanki. Ha, bu kapıyı açacağız.
Aman ha, aman diyeyim bak. Gel, gel. Güle güle. Bir an aklım çıktı ya. Vallahi billahi. Burada bizi bekleyen ne var acaba? Sakin olsun bura lütfen. Burada keşfedebileceğim bir şey yok. Bu kapıyı açamıyoruz. Dur 2 dakika ya. Niye her şeye öksürüyorsun canım ya? Kapının açılışı çok efsaneydi. Ben bilmem abi onu bunu. Kapının açılışı çok efsaneydi. Şarkı söyleyen biri var. Bizim kızın sesi. Ama niye kızardı buralar? Elim kolum kan içinde. Aha. O şarkıyı söyleyen şey mi?
Please, I beg of you. No, no, don't do this. I'll give you anything.
Bu arkadaşı da peder olarak ilan etmişler arkamda.
You can have it all.
Oh. Solumdayım. Allah belanı vermesin. Buradan geldim değil mi? Evet. Kapanmış zaten. Hadi bakayım hele bir. Evet, kapanmış. İlla beni buraya sokacak yani. Yürü hacı yürü. Mal gibi bağırıyor. Selam köpekçik. Sen bana yol gösteriyorsun değil mi? Ah. Nasıl görünüyorum hacı? Aklım çıktı her şey. Her şey aklım çıktı ya. Oy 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 oy.
Selamun aleyküm. Abi koşalım, ne olacak bu? Bu yolda bir gariplik var. O peder ilan ettikleri şey senin ağzına sıçarım ha. Her yerdesiniz lan. Peder ilan ettikleri kişi ananı arvadını senin ya. Ananı arvadını. Bana attı sandım, ses çok açık abi. Şimdi bana diyeceksiniz ki abartıyor. Arkama bakmıyorum abi bilerek. Ben burayı halledeceğim. Tamam, çok güzel. Nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum ama bir şekilde gidiyoruz yani. Labirent gibi bir şeyin içindeyiz. Sıkıştım mı şimdi ben? Bok yedik. Zıplayamıyorum da abi. Abi şuncacık yerden nasıl zıplayamıyorum ya? Geldiği yerden gideceğiz abi. Başka bir açıklaması yok. Telefon çalıyor. He, senin bir gelmen lazım paşam. Takıl sen oralarda. Ben buradan. Oyun güzel bu arada.
Kapat abi o kapıyı. Elizabeth, Elizabeth hala orada mısın?
Thomas! Yes, yes, I'm fine.
Evet Thomas, evet ben iyiyim ama aklıma kötü kötü şeyler geldi.
But I feared the worst had happened.
Ne geldi?
You were gone so long.
O kadar uzun zaman yoksun ki seni de aldılar sandım.
I dreaded that you'd been taken too.
Neden? O adam işkence ettik. O adama işkence ettiler Elizabeth. Ağza alınmayacak bir ayindi. Bir köpek gördüm. Önce bir şunu söyleyelim.
My God.
Tanrım, yüce Tanrım, merhamet et.
Dear Lord, have mercy. What are they trying to do?
Ne yapmaya çalışıyorlar? Ne yapmaya çalışıyorlar sence?
Poor wretched soul.
Zavallı ne?
You must be on your guard, Thomas.
Zavallıcık mı dedi?
You can't let them catch you.
Olmalısın Thomas. Sağ ol ya. Şimdi bir arkama döneceğim.
Oh, that must be Calliope, my late mother's dog.
Evet.
I'd so hoped she was safe.
Abi o köpek havlıyor havlıyor gelmiyorlar ki.
I had good reason to suspect that my uncle had disposed of her.
Amcamın onu öldüreceğine dair ciddi şüphelerim vardı. Amcanın suratını kapatmışlar. Köpeğin olduğunu görse parçalar ki.
It is so good to hear your voice again.
Tamam canım. Niye?
Just to hear your voice again.
Seni tekrar... Ne yapıyorsun lan? Burada başka bir şey yok değil mi? Bu var. Bu da haritamız. Abi nereye gideceğim ben bu haritadan? Yani oyun gerçi böyle yönlendiriyor ama. Devam abi. Burada bir şeyler olmuş hacı. Buraya dikkat edelim. Birazdan geleceğim. Abi burada neler olmuş ya? O adamı ayinde paramparça ettiler. Gördün değil mi? Mor gaz daha tesirli. Duyuları bastırıp ciğeri tıkıyor. Ayine yardım... Çok özür dilerim. Ya da aç. Ben kendimden kısayım. Çok sesli çünkü. Kendimi duyamıyorum yani. Acaba sesimden iyi mi? Ayine yardımı dokunur mu? Bu neymiş? Aa, bizim kızın küresi. Arkamızda lan, arkamızda lan.
Bu ne? He. Birinci kartuş. Ana! Çok iyi. Bir tane daha var, bir tane daha. Yedeğini alır mısın? Başka var mı? Hacı buradan gitmek istiyorum nedense. Evet, kayıt yerimiz var. Kapat abi. Çok güzel bir şey öğrendik şimdi. Bir dakika geri duralım. Bu konuşsun. Ağlar. Her şeyi kaydetmiş ya. Bu kadar mı? Sadece ağlar mısın? Evet, sadece ağlamış. Ben de olsam ben de sadece ağlardım.